Merhaba, şimdi edebiyat dünyasında öyle bir kitap var ki adını duyan çoğu okur şöyle bir durup geri çekilir. İşte bugün o meşhur kitap Ulysses'e doğru çıkacağımız üç bölümlük yolculuğun ilk durağındayız. Evet, duymuşsunuzdur. Ulysses için genelde edebiyatın Everest'i derler. Hani uzaktan bakınca müthiş bir manzarası vardır ama tırmanmaya kalkınca pek çok kişi için imkansız gibi görünür. Peki, ya size o devasa eserin kilitli kapılarını açacak bir avuç anahtar olduğunu söylesem ne derdiniz? Gelin bakalım bu edebi bilmecenin derinliklerine birlikte inelim. O zaman ilk anahtarımızla başlayalım. Belki de en önemlisi bu. Romanın okuru ilk başta biraz yoran o ünlü tarzı, yani bilinç akışı tekniği. Joyce'un amacı aslında çok basit. Demiş ki, ben okuru alıp doğrudan karakterimin beyninin içine koyacağım. Yani dünyayı tıpkı onlar gibi deneyimleyelim istiyor. Bütün o karmaşasıyla, filtresiz, en ham haliyle. Bakın, bu alıntı aslında her şeyi özetliyor. Kendi zihninizi bir düşünün, bir an işi düşünürsünüz, saniyesinde aklınıza eşinize alacağınız hediye gelir, oradan hop bir tatil hayaline dalarsınız. İşte Joyce'un yaptığı tam olarak bu. Bu doğal, daldan dala atlayan düşünce akışını olduğu gibi kağıda dökmek. Yani aslında ortada bir kaos falan yok. Tam tersi, insan zihninin inanılmaz gerçekçi bir portresi var. Her düşünce bir sonraki düşünceyi ateşleyen bir kıvılcım gibi. Hepsi birbirine bağlı. İyi de kimin bu zihinler? Kimin beyninin içinde geziyoruz? İşte şimdi geldik ikinci anahtarımıza. Gelin Dublin sokaklarında bizi gezdirecek iki ana karakterimizle Bloom ve Stephen'la tanışalım. Bakın, bütün o devasa roman sadece tek bir günde geçiyor ve tamamen zıt karakterli bu iki adamı izliyor. İşte onları anlamak, Ulysses'i çözmek için elimizdeki ikinci büyük anahtar. Bir yanda Leopold Bloom var. Bloom, bildiğimiz hayatın içinden ayakları yere basan sıradan bir reklamcı. Aklı fikrin hep gündelik, pratik şeylerde. İşi gücü, parası pulu ve tabii ki sürekli aklına gelen karısı Molly. Öbür yanda ise tam zıttı Stephen Dedalus var. Genç, idealist, entelektüel bir sanatçı adayı. Bloom'un o pratik dünyasının aksine Stephen'ın zihni felsefe, edebiyat ve büyük varoluşsal sancılarla dolu adeta bir fırtına alanı gibi. Tamam, iki zıt karakterimiz var ama nerede bunlar? İşte geldik üçüncü ve çok önemli anahtarımıza. Bu karakterler boşlukta gezinmiyor. Onlar adeta romanın üçüncü başrolü olan, yaşayan, nefes alan bir şehirde yürüyorlar, Dublin'de. Bloom ve Stephen şehrin sokaklarında yürüdükçe gördükleri her bir köşe, duydukları her bir ses onların zihninde yepyeni bir düşünce başlatıyor. Yani Kildare Sokağı'da, Ulusal Kütüphane'de her bir pub, her bir bina hikayenin ta kendisi oluyor.
İşte bu üçlü bir araya gelince, yani karakterler, onların zihinleri ve şehrin kendisi, Joyce inanılmaz bir şey yapıyor. En sıradan anların içinden insanlığa dair en büyük soruları çekip çıkarıyor. Yani bütün olay aslında şu. Ulysses sıradan tek bir günü alıyor ve o yirmi dört saatin içine kim olduğumuzla ilgili en derin, en temel soruları sığdırıveriyor. Evet, epey bir şeyden bahsettik, değil mi? Hadi o zaman gelin bu başyapıta kendi yolculuğunuza çıkmadan önce size yol gösterecek o üç anahtarı şöyle bir özetleyelim. İşte elinizdeki üç anahtar. Birincisi, o akıcı tarza direnmeyin, kendinizi akışa bırakın. İkincisi, kendinizi Bloom ve Stephen'ın zihinlerine sabitleyin, onlar sizin rehberiniz olacak. Ve üçüncüsü, Dublin'i dinleyin, çünkü o da size bir şeyler anlatıyor. Bu üçüyle artık bu efsaneli romanı girmeye hazırsınız. Peki nasıl olur da sıradan tek bir gün bütün bir insanlık durumunu, bütün hayatı içine sığdırabilir? İşte bu sorunun peşine, o gündelik anların içine gizlenmiş devasa hikayeyi keşfedeceğimiz bir sonraki bölümde düşeceğiz. Görüşmek üzere.